Sıkıntılar Allah'ım.
Sallaya sin tahtada
Dertleri gider Allah'ım. Sen Rahman ve Rahim'sin ya Rab.
sin
Sen bizi istikamet üzere nasip eyle ya Rab.
hazır.
Şu an dualara amin diyenleri de nasip eyle ya Rab. Belki bugün şu dünyada son günüm. Belki beni dinleyen kardeşlerimden bu dünyada son günleri olanlar var. Ümmeti Muhammed'e merhamet eyle ya Rab. Selamet eyle Allah'ım. İstikamet nasip eyle ya Rab. Hedefi olan, gayesi olanlardan eyle ya Rab. Şu kardeşlerim radyoları başına geliyorlar. Bir feyiz alır mıyım, bir bereket gelir mi diye. Oysa ben şurada iki buçuk saatimde bir faydam olmazsa yarın mahşer günü sen bizim saatlerimizi aldın, sen bize bir fayda vermedin, senin bize bir faydan olmadı derlerse, halkın vaktini niye israf ettin derlerse ne derim bilmiyorum.
Denen her gün sonu ani
Eğer gönüllere inemiyorsan, eğer bir insana faydam olmuyorsa, eğer bir insanın kurtuluşuna vesile olamıyorsam, vay halime, eyvah bana, vay bana,
sonun girmiş gir sallaya binersin ta
vay haline haktan uzak olan gönlün vay haline,
kara top
yabancı ruhun vay haline, kimsizin vay haline, kimliksizin vay haline,
mısın musallaya
Allah'ı bilmeyenin vay haline,
tahtadan
Muhammed'sizin vay haline, Kur'ansızın vay haline, Kabe'sizin eyvah haline.
kar hazır
Ağlatacaklar kabirde, ağlatacaklar öbür tarafta, ağlatacaklar, ağlayacağız.
musal sinta
Nasıl ağlamam?
kar
Defterlerin sol taraftan verildiği yerde nasıl ağlamam?
söyle
Kitapların ters taraftan aktığı yerde nasıl ağlamam? Sürün cehenneme dediği yerde nasıl ağlamam?
sin tahtadan
Bilmiyorsun, bunlar senden sonra ne halt karıştırdılar dendiği yerde nasıl ağlamam?
mısın söyle
Sizi bizi ağlatacaklar. Boş verin, sizi bizi boş verin. Resulullah'ı ağlatacaklar. Ağlatacaklar seni ya Resulallah. Ağlatırsam seni affeyle ya Resulallah. Bağışla.
Bağışla beni ağlatırsam seni, affeyle ya Resulallah. Eyvah dünya aldattı. Eyvah dünya bizi aldattı. Aldananlara merhamet eyle ya Rab. Ya Resulallah, aldananlara merhamet eyle. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Sultanlar sultanısın efendim. Bir çarelere sultan.